Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisinin başrol oyuncusu, Yaman karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu, kızların sevimlisi Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem karizmatik görüntüleri sizler için sunmaktayız arkadaşlar. Herkes Yaman karakteriyle Emanet dizisinde devam eden Halil İbrahim Ceyhan'ın başarılarını konuşuyor arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz Emanet dizisinin Yaman'ı olarak Emanet dizisini izleyicilere sevdirmeyi başardı ve dizimiz yurt dışında da yayınlanıyor arkadaşlar. Merak dolu bölümleriyle ekranlara gelecek olan Emanet dizisi akşam saatlerinde izleyicisiyle buluşuyor. Bizden bu kadar.